Seyhan'ın Mutfak Aşkı'ndan hepinize yeniden merhabalar diliyorum. Sevgilerimi, saygılarımı sizlere her zamanki gibi selamlarımı da sunuyorum. Fırında karışık kızartma yaptım. Üzeri soslu, böyle sarımsaklı, yoğurtlu mükemmel bir lezzet oldu. Kesinlikle şiddetle sizlere öneririm. İçine koyduğum baharatlarla lezzetine lezzet katmış oldum. Hemen malzemeler listesine geçtik. Şöyle yarım çay bardağından 1 santim eksik ayçiçek yağı. Diğer malzemelerimiz şöyle, çok fazla kullanmadım malzemelerimi ama hani siz de artırabilirsiniz veya eksiltebilirsiniz. 3 adet büyük biber, 3 adet orta boy patates ve 2 patlıcana tekabül gelecek şekilde 1 adet büyük patlıcan, 1 adet büyük havuç. Baharat olarak 1 çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı kekik, yarım çay kaşığı kırmızı toz biber ve çeyrek çay kaşığı kimyon. Kesinlikle koyun, mükemmel oluyor baharatları ile. Üzerine sosu için orta boy 2 adet domates, 2 adet diş sarımsak, çeyrek çay kaşığı ve çeyrek çay kaşığı olmak üzere kekik ve tuz. Yine aynı şekilde kekiği üzerine sosu için de kullanıyorum. Şiddetle öneririm, bu baharatlarımı koyun. Yapım aşamasına öncelikle patlıcandan başlıyorum. Çünkü biraz bekleteceğiz patlıcanı. Acısı çıkması için patlıcanın biliyorsunuz hani kendine özgü bir acısı vardır. Şimdi bir miktar suyun içine koyaraktan patlıcanımızı şöyle yarım saat kadar bekleteceğiz. Tuz da bir çay kaşığı da tuz koyuyorum. Zaten hani tuz kesinlikle koyun. Bu özellikle hani tuz ve su acısının çıkmasını hızlandıracaktır. Şimdi bir kenarda patlıcanımızı bekletiyoruz. Ve yavaştan yavaştan artık ben hani diğer sebzeleri doğrama aşamasına geçiyorum. Havucun dış kısımlarını yani kazımadım. Güzelce yıkadım, güzelce temizledikten sonra bu şekilde hani bir kazıyıcı, soyma aleti, aparatı yok. Hani bıçakla da uğraşmadım. Zaten dış kısmı tamamıyla temiz. Ben şöyle parmaktan da biraz hani 1 santim inceliğinde diyeyim ya da 1 santimden bir tık ince olacak şekilde tüm sebzelerimi o şekilde bir doğrama işlemi yapıyorum. Sizler tüm sebzelerinizi yuvarlak yuvarlak da doğrayabilirsiniz. Ama hani uzun uzun tepsiye daha iyi yerleşiyor.
Şimdi yuvarlak doğradığınızda daha böyle geniş her yeri kaplayacaktır ve diğer sebzelerinize hani çok fazla yer kalmayacaktır. Bu yüzden sizlere tavsiyem uzun doğrayın derim ama tamamıyla hani doğrama şeklini vermek tamamıyla sizin zevkinize kalmış, göz zevkinize kalmış. Şimdi yapım aşamasına geçiyoruz. Yarım çay bardağından 1 santim eksik ayçiçek yağını, baharatları koydum ve sebzeleri üzerine koyuyorum. İlk aşamada o yağ bu kadar sebzeye, bir dolu sebzeye yetmez, kuru kalır diyerekten düşüneceksiniz. Kesinlikle hiç öyle değil. Sonrasında ben çatal değil de artık elimle müdahale etmeye başladım. Çünkü hani tüm sebzelere o yağ ve baharatların değmesi lazım, karışması lazım. Elimle böyle güzelce zaten harmanladım, karıştırdım ve yağlı kağıt sermiş oldum ve önceden ısıtmış olduğum fırında tabii ki ısıtalım. Buna da dikkat edelim. Ve karışık bir şekilde bakın, hiç hizalı, sıralı bir şekilde koymuyoruz. Sadece servis tabağına koyma aşamasında hani şekil vermek amaçlı hizalı, sıralı ve sebzeleri ayrı ayrı dizebiliriz. Kategorisine göre hani ayrı ayrı patlıcanları ayrı, işte biberleri ayrı. Ve şimdi fırında kızartmamız oluyor. Biz de bu aşamada üzerinin sosunu hazırlıyoruz. Ben kabuklarını soydum domatesin ve robotta çekiyorum. Rendeleme veya doğrama işlemleriyle uğraşmıyorum. Domatesi, iki domatesi rendeleyip tavaya koyduktan sonra şöyle tahmini birkaç yemek kaşığı da zeytinyağı ve çeyrek çay kaşığı olmak şartı ile hani kekik ve tuzunu da koyuyorum. Gördüğünüz gibi sosumuzun kıvamı bu şekilde olacak. Bakın mükemmel oldu. Yağ oranı her şeyde yani birkaç yemek kaşığı hani zeytinyağı kafi gelecektir. 2 veya hani bilemediniz 3 yemek kaşığı. Bu arada hani aradan bir müddet zaman geçti. Kontrollü pişirin ve de ben en üstüne onu da ben hani oğlum, askerdeki oğlum telefonla hani bir konuşmaya başladık ve o andaki çekim, yani telefonla konuşurken kesinlikle hani kamera çekmiyor. Üzerine ben hani kurumasın diyerekten alüminyum folyo koydum. Açıklamalar kısmına yazarım. Sonrasında çıkartmaya 10 dakika kala alüminyum folyoyu da alıp hani üzerinde kızarmasını sağladım ve mükemmel kızarmıştı gördüğünüz gibi. Üzerine yoğurt döktüm. Sarımsaklı yoğurt çok az. Zaten içindeki sosu hani domates sosu da sarımsaklı olduğu için sarımsak oranını abartmak istemedim. Çok az minicik bir diş sarımsakla yoğurt hazırlayıp hani üzerine döktüm. Onu da üzerine böyle hani hafiften bir pul biber serpiştirdim. Sonuç buydu. Gerçekten mükemmel, yumuşacık ve baharatları ile böyle tatlımsı, hoş bir aroması olan fırında karışık kızartma tarifimi sizlere böyle paylaşmak istedim gerçekten bu tarifi. Çünkü sizler de hani bu şekilde yapın diyorum, şiddetle de öneriyorum.
Ve ben artık bir videomun sonuna geldim. Gayet güzel, gayet başarılı olduğunu düşünüyorum. Bizim damak zevkimize çok uydu. Gerçekten biz çok beğendik. Şiddetle sizlere de dediğim gibi tekrar tekrar söylüyorum, öneriyorum. Videomu sosyal medya hesaplarınızda bana destek amaçlı çok daha kişiye ulaşsın, paylaşabilirsiniz. Videomla ilgili değerli yorumlarınızı bekliyorum. Hani görüş ve düşüncelerinizi yorumlar kısmına bırakabilirsiniz. Like atalım, abone olalım. Hoşça kalın.